Merhabalar herkese. Chess.com'da dün oynanan Title Tuesday turnuvasından bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda 14 yıldır dünyanın bir numarası Magnus Carlsen var. Siyahlarda ise dünyanın 2 numarası Hikaru Nakamura mücadele ediyor. Zaman temposu 5'er dakika. Bakalım neler yaşanmış. D4 ile başlıyoruz oyuna. At F6, fil F4 gelişilince Nakamura D5 oynamış. Carlsen E3 ile hızlandırılmış Londra varyantını tercih ediyor. Şimdi C5'te D4'e bir bakış var. C3 hamlesi fili geliştikten sonra piyonlarını koyu renkli kareye dizdi Magnus Carlsen. At C6, at D2 hamlelerinden sonra E6 ile filin çaprazı açıldı. At F3, C çarpı D4, E çarpı D4'ten sonra Nakamura Carlsen'e bir soru soruyor. Diyor ki filini ne yapacaksın? Eğer fil G3'e giderse at çarpı G3 alacak burada Nakamura. Carlsen filini şimdilik vermek istememiş ve tabii fil G5 oynanırsa F6 seçeneğini değerlendirmek lazım. Filini E3'e dönmüş burada beyazlar, fakat bu sefer de bu çaprazdan kaçmış oldu filini ve Nakamura kendi fili için en doğru kare olan D6'dan gelişti. Fil D3 hamlesi aynı şekilde geliyor Carlsen'den ama at F4. Şimdi ver fili, ver piyonu ve hani fili F1'e dönmek istemiyorsam burada fil çarpı F4 almak en mantıklısı duruyor. Fil çarpı F4'ten sonra siyahlar çift fili aldı. Carlsen rokunu atıyor. Fil D7 hamlesi, tabii çift fili aldı dedik ama bu fil ne kadar iyi o da göreceli bir şey. Çünkü gelişmesi için kendi piyonlarını aşabilmesi lazım. Kale E1 hamlesinden sonra kısa rok atıldı. Vezir E2'den sonra da filini C7'ye çekmiş şimdi Nakamura. Kale A D1, beyazlar bütün taşlarını yerleştirmiş durumda. Kaleler merkeziyatlarda 3 hafif aleti gelişti. Vezir E7 hamlesinden sonra siyahlar kale bağlantısı sağladı. At B3 C5'e doğru zıplamak isteyecek ama fil D6'dan oraya doğru bir bakış geliyor. At E5'e yerleştikten sonra da kale A E8 oynuyor. Nakamura da aslında şimdi bütün taşlarını geliştirmiş durumda diyeceğim çünkü herhalde F8 karesini bu F hattında kullanacak bu piyonun sürüşleriyle birlikte. Yoksa kale A E8'in bir anlamı olmaz. F4 hamlesi E5'e tutunmak istiyor beyazlar. Şah kanadında biraz daha alan kazandı ve Nakamura da diyor ki o E5'teki atı çek kardeşim. Ben o atı istemiyorum. Çek o atı diyor. At D7'deki fili aldı. Vezir çarpı D7'den sonra da vezir F3 hamlesi geldi. Şimdi bu piyon savunulmuş durumda ama o piyona tekrar bir baskı geldi. Nakamura adına bu aslında hatalı bir tercihmiş. İlginç görünüyor çünkü beyazların hamlesi burada F5. F5 hamlesi çok kritik. Yani E6 piyonunun bir zayıflık olabileceği zaten hani görünüyor bu yapıda. Fakat hani E hattında bir kalede olduğu için. Fakat yani bu hamle çok ilginç çünkü hani fil H2 şah H1'e izin veriyor öncelikle. Diğer taraftan siyahlar adına tabii E5 oynamak problem. Çünkü vezir D5 şahla geldiği için o E5 hamlesi oynanamıyor ve F çarpı E6 isteği de var bir diğer taraftan. E6'yı alırsak D5 sıkıntıya girecek. Bu hamle Carlsen için en mantıklısıymış ama şimdi vezir H3 oynuyor Carlsen. E6'ya ekstra bir bakış geldiği gibi aynı zamanda da H7 karesine çok önemli bir bakış geliyor. Çünkü vezir H7 alsam ardından fili girsem falan orada en kötü ihtimalle kalite kazancıyla bitiriyorum mücadeleyi. F5 hamlesi geliyor burada Nakamura'dan. Nakamura adına yani evet bu filin çaprazı kapatıldı.
Vezirin de buraya bakışı kapatıldı. İşlevli bir hamle ama E6 piyonu artık hani şey diyorsun. E6 piyonum zayıf benim. E6 piyonuna baskı yap Carlsen diyorsun resmen ve G3 hamlesi geliyor. F4 piyonu savunuldu. Kale F6, kale H6 tehditleri olabilir burada tabii. Bir diğer taraftan E6'ya destek var. Kale E2'den sonra A6 oynanmış. Kale E1'den sonra da daha önce bahsettiğim gibi bu geride kalmış piyon. Bu piyonlar da buradayken oraya baskı gelecek. Siyahlar da orayı savunmak zorunda kalacak. Böyle yapılarda mesela atı buraya koyabilirseniz artık orası zayıflık olmaktan kurtarılıyor ama yani bu at nasıl oraya gidecek tabii o ayrı bir tartışma konusu. Vezir D7 hamlesi geldi burada. Hikaru Nakamura'dan at D2'den Carlsen de atını manevra etmeye başlıyor. Şimdi at D8 dönüldü. Siyahlarla hamle yapmanın birazcık zor olduğu dakikalar diyebiliriz burada. At D8'den manevra edecek. At F3'ten sonra da at F7'ye geliyor. Şimdi G5'i de karşılamış durumda bu at ve şah H1 oynuyor burada Magnus Carlsen. Bu G hattında sürüşlerin alameti gibi düşünebilirsiniz şah H1'i. Fil F8'de dönüyor Hikaru Nakamura. Buradan sonra da Magnus Carlsen artık hazırladığı G4'ü sürüyor. Şimdi filin F8'e gitmesi tabii Nakamura için kötü oldu. Çünkü buraya doğru bir bakışım vardı. Sen G4'ü biraz daha rahat sürmesine izin verdin rakibinin. Şimdi Nakamura kale H6 ile birlikte ver veziri dedi. Vezir G3 karesine gittikten sonra da Nakamura için at D6 hamlesi, F5'i destekleme hamlesi biraz daha mantıklı gibi. Hem F5'i hem de tabii E8'i destekleme hamlesi düzgün görünürken şunu söylemem lazım. Bu sürelerde hesaplanması özellikle siyahlar adına çok da kolay bir pozisyon değil. F çarpı G4 alıyor. Nakamura diyor ki tamam yani bu filin çaprazının açılması şu an benim için bir dert değil. G hattının açılması da benim için bir dert değil. Savunuyorum ben diyor. Nakamura savunmasıyla bilinen bir isim ve bir diğer taraftan da şunu düşünmüş Nakamura. Ben filimi tekrar D6'ya geliyorum. Evet bu filin çaprazı açıldı ama benim filimin de çaprazı açıldı. Şimdi kale de oraya bakıyor. Senin F piyonun zaten açmazda değil mi? Şimdilik değil. Hem at hem şah orayı destekliyor ve Magnus Carlsen hamlesi F5. F5 tabii ki çok önemli çünkü E6 piyonuna yapılan her baskı bu oyunun kilidini açacak düzeyde. Oraya doğru bir destek daha geldi. Şu an E6 piyonunun kına gecesi var gibi görüyorsunuz. Herkes E6 piyonuna doğru saldırmış vaziyette. Diğer tarafta savunmuş vaziyette ve Magnus Carlsen E6'yı söküp alıyor tahtanın ortasından ve Nakamura ne yapıyor? Nakamura cevap olarak bilgisayarın en doğru hamlesi vezir E7'yi oynuyor. Emre ne anlatıyorsun sen? Niye geri almıyoruz? Bu kadar taşla savunduk biz bu piyonu. Yani 4 tane taşın birden savunuyor. Niye geri almıyorum? Geri almıyorum. Çünkü mesela kaleyle aldığım konumu düşünün. Kaleyle aldığım konumda yine hani fil F5'ler de olabilir ama at G5 çok kuvvetli bir hamleymiş. At G5'ten sonra saldırı buraya. Aynı zamanda hani buraya olan saldırı zaten arttı. Arka tarafta bir de açmaz söz konusu vezirin boşta olması gibi. Kale E2'ye kale E2 var. Bu varyant çok hoşuma gitti çünkü hani siyah vezir boştaydı, oradan kale E1'ler mi hesaplanacaktı derken şimdi beyaz vezir boşta kaldı. Fakat Kale çarpı E8 var. Şah buraya gidemiyor. Fil F8 kapatmak zorundayım. Buna da fil çarpı H7 şah. Şahın kaçabileceği tek kareden sonra kale F8'de beyazlar mat edebiliyor. Dikkat etmesi lazım. Diğer kale gelirse fil F5 yine çok kolay pozisyon. At D6 yine fil F5. At E6 yine fil F5. Yani bu sıkıntılardan dolayı burasının oynaması oldukça zor. Mesela şah F7 ile savunmaya kalksam dahi buraya aslında yeterli savunmamış oluyorum. Çünkü hani 4 ile saldırıyor, 4 ile savunuyorum ama kale E6, kale E6, işte kale E6, işte özür dilerim fil E6 aldım mesela, kale E6 aldı ve bu pozisyonda en son yine at G5 hamlesi olduğu için hani F7 karesinden savunmak aslında bir savunmaya girmiyor, onu söyleyebilirim. Vezir E7 hamlesi en mantıklı seçenek. At G5 yine de geliyor. H7'ye doğru bakışlar. E6'yı destekliyorum. Bu at harika bir yerde. Dürtülemeyen at rakibin karelerinde bazı baskılar, bazı hakimiyetlere sahipse mükemmeldir. Bu at da mükemmellerden bir tanesi. E2'deki kalenin de burayı savunduğunu söyleyelim. Hani bu bakışlarda Nakamura adına önemli olabilirdi. Kale F8 gelindikten sonra şimdi Magnus Carlsen fil çarpı H7 alıyor. Carlsen ne yapıyorsun? Kale çarpı H7, at çarpı H7, şah çarpı H7. Yani kale piyona böyle gidip de nasıl sen iki aletini verirsin? Sadece kale piyon değil, bir tane daha fazlalığı var burada. Vezir H5 şah çekiliyor. Şah G8'den sonra da Carlsen vezir çarpı D5 alıyor. Şimdi tahtayı sayarsanız E6'yı sökmüştü. H7'yi aldı. Bir de D5'i aldı. Şimdi kale 3 piyona 2 alet oldu ve o 3 piyon çok korkutucu. Çünkü o 3 piyon birazdan devreye girecek. Kale F6 hamlesi geliyor şimdi Nakamura'dan ve C4. Dediğim gibi o piyonlar yavaş yavaş artık farkını hissettirecekti tahtada ve C4 hamlesi geldikten sonra fil B4 bir seçenekmiş Nakamura adına. Fakat Nakamura artık bence biraz tahtanın gerçekliklerinden birazcık uzaklaşıyor burada. Kale H6 oynuyor ve hala buradaki baskısını arttırmaya çalışıyor. Diyor ki sen bu kaleni kullanamayacaksın. C5 sürüşünden sonra fil geriye çekildi ve Magnus Carlsen burada B piyonunu falan da getirmeliymiş ama Carlsen vezir D7'ye giriyor. Diyor ki ben senin vezirini istiyorum, ne yapacaksın? Tabii ki şunu hesaplamak çok zor ya. Vezir çarpı D7 alacaksın. Vezir D7, E çarpı D7. Bu pozisyonu Nakamura için hesaplamanın pek gereği olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bu sürüşler var, kale E8'ler var. Bence direkt olarak hani kayıp olduğunu düşünüp buraya hiç girmiyor bile Nakamura ve vezirini F6'ya gidiyor. Tabii ki en doğru hamle bunu almak ama Nakamura yani süresi olmasına rağmen artık dediğim gibi yani kayıp ettiğini düşünüp vezir F6 hamlesini oynuyor. Şimdi C7'deki fil düştü ve vezir çarpı C7'den sonra at çarpı E6 alıyor ama bu da onun son hamlesi oluyor. Kale çarpı E6'dan sonra Magnus Carlsen burada mücadeleyi kazanmış oluyor. Çünkü Hikaru Nakamura oyunu terk etti. Ya bakıyorum Tabii ki vezir çarpı E6 bir seçenek olmazdı, materyal olarak öne geçecek ama vezir F3 şah çekilebilir miydi? İşte şah buraya dönecek. Vezir G4 tekrar şah çeksen vezir G3'ten sonra artık siyahlar adına oyun sona ermiş diyebiliriz. Çünkü hani vezirleri değişmek zorundasın. E6'yı kale çarpı E6 alman bir şey ifade etmiyor. Kale çarpı E6 alırsan vezir G4 ve hani bu pozisyon yine beyazlar adına çok rahat bir kazanç olacak. Hani bazen siyahların bu konumlarda fazla piyonu olursa falan hisar kurma durumları olabilir. Ama burası hiç oynanacak gibi değil siyahlar adına. Magnus Carlsen dün 11 oyunda 10 puan aldı. Sadece Ali Reza'ya kaybetti ve Title Tuesday'de şampiyon oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız benden iyisi yok. Burası benim kişisel kanalım. Abone değilseniz de abone olmanızı tavsiye ederim. Eylül ayında tabii güzel bir başlangıç yapmıştım ama Grand Swiss turnuvalarında yine buraya da video çekerim diyordum. Beklediğimden çok daha yorucu geçiyor. Beklediğimden çok daha zor geçiyor benim için, onu söyleyebilirim. Çünkü Grand Swiss yayınları bazen çok uzuyor. Ondan sonra böyle video çekmek benim için birazcık zor oluyor. Grand Swiss'ten başka karşılaşmaları da sizlere ulaştırmak istiyorum önümüzdeki günlerde. Umarım başarılı olurum. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.